Ayet-i kerimede. Ve izâ meridtu yeşfîn. Ve izâ meridtu fehuve yeşfîn. Şifa Allah'a bağlı. Bak. Hadis okudum böyle. Kadere bağlı. Kadere böyle. Yani bir insan ne yerse yesin, ölümünü alsın, ne ilahi tedavi olursa olsun böylece Allah vermezse şifa olmaz. Böyle. Şifa Allah'a bağlıdır. Yani ismi Eşşafi. Şöyle böyle böyle böyle. Hepsi böylece. Allah yalvarmak gerekiyor. Rabbim inşallah bu gece Ümmet-i Muhammed'e bir hal versin, manevi hal versin Ümmet-i Muhammed'e. Yani az saatte bir ruh canlansa bu akşam inşallah. Yani saatten böyle böyle. O manevi feyizler İslam ülkelerine gelsin inşallah bu akşam inşallah böyle. Uyansa gönüllerimiz bu gaflette uyansa inşallah böyle. Allah tevbe istiğfar edelim. Allah dua edelim. Ümmet-i Muhammed dua edelim. Mevlam dua edelim böyle. Rabbim duayı kabul etsin inşallah Mevlam inşallah böyle. Rabbim her hastalara şifa versin muhtemelen böyle. Dertli versin Mevlam böyle böyle. Kimin ne ihtiyacı haceti varsa Rabbim yerine getir nasip etsin inşallah Teala. Rabbim Müslümanlar birlik nasip etsin ya Rabbim işte böyle. Yatar Fatiha.